Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün Yaman'la beraber oyuncak arabalarımızı şu yoldan kaydıracağız ve burada bir tane basket potamız var. Acaba hangi oyuncaklar basket olacak? İlk önce Robocar Poli'yi kaydıracağız. Bakalım basket olacak mı? Sonra Roy, sonra polis arabası ve sonra işte bu dev otobüsü kaydıracağız. İşte bu dev otobüsü kaydıracağız. Hop tuttum. Acaba basket olacak mıydı? Yaman, hadi başlayalım hazırsan.
Hızlıyım.
Önce bir bakalım hangi oyuncak arabayla başlıyoruz?
Polis.
Poli, bir polis arabası. Başladık. Poli geliyor. Poli ve basket.
Şimdi sırada var.
Hadi bakalım, bakalım Roy'a. Vay, bu bir itfaiye aracı. Roy geliyor, Roy geliyor, Roy ve Roy da basket oldu. Şimdi sırada ne var?
Tren.
Hadi görelim.
Şeye benziyor.
Hadi. Tren, tren, tren potaya doğru gidiyor. Tren ve basket. Şimdi sırada galiba bir polis arabası var.
Hı hı.
Bakalım. Evet, polis yazıyor. Ve polis arabası geliyor. Polis arabası, o da basket oldu. Bravo.
Küçük meyve.
Küçük bir Makers, metal bir araba. Ve Makers, o da basket oldu, inanmıyorum. Şimdi bir dozer. Hop. Aa, az daha basket oluyordu. Sırada Paw Patrol'lerden
Chase.
Chase, başla.
Polis. Chase polis.
Ve ah, uçtu. Kırmızı jip. Çok hızlı giden bir jip bu. Jip ve basket. Yaman, bu nasıl bir otobüs ya? Ve otobüs geliyor, geliyor, geliyor. Potanın içinde kaldı.
Şimdi sırada polis arabası var.
Evet, büyük bir polis arabası. Acaba basket olabilecek mi? Hadi görelim. Aa, potanın üstünde kaldı.
Sesler.
Hadi bir daha dene. Geliyor, polis arabası geliyor. <laughs> Tabii ki bu kadar büyük bir araba bu potaya girebilir mi? Giremez. İşte böyle kaldı içinde.
İş makinesi var.
Ekskavatör. Vallahi bu potayı bence yıkar bu araba.
Bakın. Kumbula. Bir de polis arabası burada geliyor, döküyor.
Evet. Hadi başlayalım.
Oh, yoldan çıktı bu.
Tek ya.
Hadi tekrar görelim. İnanmıyorum. Potanın içinde kal. Yeşil bir araba ve basket. Beyaz bir araba. Basket. Yine bir polis arabası, o da basket oldu. Hadi bakalım, şimdi bir itfaiye potanın içinde kaldı. Ambulans geliyor.
Ne diyor ya bu?
Evet, ambulans. İnanmıyorum. Ve büyük bir tren geliyor. Ve büyük bir tren. Tren de az daha oluyordu ya, tüh. Ve bir traktör geliyor. Traktör. Basket. Çöp kamyonunu aldı. Şimdi yolun bu tarafından bıraktı. Aa, bu ne ya? Çöp arabası potanın içinde kaldı. Ve Şimşek McQueen'li bir tır geliyor. Hazır mısın? Hadi başla. Yoldan çıktı. Maters, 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 basket. Robocar Poli geliyor. Poli, Poli basket.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz tekrar oynayacağız.
Hoşça kal.